Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine bugün bahçemizde sizlere bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi dallarımız şu şekilde maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde meyvelerinizi görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Balık istifi gibi. Aynen budama yaptıktan sonra aynı zamanda gelişen sürgünler de var üzerinde, şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunlar gelecek yıl meyve verecekler. Gördüğünüz gibi bunlar bayağı dal çekmiyor. Şöyle eğilmiş. Şöyle kaldırılması gerekiyor bu şekilde dalların. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar ocaktaki diğer dalımızı görüyorsunuz. Şuna bakın maşallah. İki ocak arası yaklaşık beş metre. beş metrede dallar birbirine kavuşmuşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bakıyorsunuz. Maşallah. Maşallah bu şekilde bütün dallarımız gösteriyorum size. Dallarımızın maşallahı var. Bu şekilde bütün dallarımız bu şekilde gördüğünüz gibi ocaktaki dallarımız birbirine kavuşmuşlar meyveden. Şuraya bakın. Arkadaşlar. Şuna bak ya maşallah. Maşallah şu şekilde bahçeyi geziyoruz. Ocaklarımızın araları yaklaşık beş metre. Bakın ocağın içine bakın. Ocağın içindeki boşluğu görüyor musunuz arkadaşlar? Dip sürgünleri daha alınmadı. Ben bu ocağın içine girebiliyorum bu şekilde bakın. Böyle. Ocağın içinde rahatlıkla oturabileceğim şekilde budama yapıldı. Şunu göstereyim size. Bakın budama yaptıktan sonra dallarımıza gelişen sürgünleri de görüyorsunuz. Bakın. Bu boşlukları tamamen dolduruyoruz. Aynı zamanda yine gelecek yıl meyve verecek olan sürgünler. Şu şekilde bakıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir dal. Dalın hacmini görüyorsunuz arkadaşlar. Kapladığı alanı. Üzerinde yaklaşık en az üç dört kilo meyve var. Bu da ocaktaki diğer ikinci bir dal.
Bakın dal çekiyor mu? Çekmiyor. Burada meyveleri saysak meyveleri bile sayamayız. Bu şekilde. Bakın yine ocaktaki üçüncü bir dal. Maşallah. Yine başka bir ocağımıza geçelim. Bakın arkadaşlar şuna bakın. Maşallahı var. Maşallah. Yine bu şekilde geziyoruz. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Dallarımız çekmiyor artık. Bunların hepsine dayama vurulacak burası. Buralara dayama vurulacak. Bu şekilde. Bakın. Şu dalı görüyor musunuz? O taraftan bu tarafa doğru gelmiş. Üzerinde en az üç kilo meyve yüklü. Gördüğünüz gibi. Bakın. beş metre aralıklardan geçilmiyor aradan. Tamamen meyveyle kapatmış. Bakın arkadaşlar. Maşallah. Maşallah. Şuna bakın. Bak gel buraya bak. Maşallah maşallah. Güneşten nasıl gözüküyor bilmiyorum ama durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler, kolay gelsin.